Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ele geçirilmiş ya da çalınmış hesaplar nasıl e, geri kurtarılır, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. E, şimdi hemen geçiyoruz arkadaşlar. Buradan hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmının daha, daha sonra yardım ve desteğe giriyoruz. Yardım desteğe bastık. Burada biraz bekliyoruz çünkü e, şöyle bir en alta doğru ineceğiz. En altında daha fazla yardım mı gerekiyor diyor. İşte burada bize ulaşın yazıyor. Bize ulaşına tıklıyoruz arkadaşlar. Bur- burada Brawl Stars destek yeri geliyor. Buraya arkadaşlar ilk önce ele geçirilmiş ya da kilitlenmiş hesap yazacaksınız. Ele geçirilmiş, ele geçirilmiş hesap diyeceksiniz arkadaşlar. İlk baş bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra daha sonra Brawl Stars size geri dönecek ve diyecek ki arkadaşlar e, hesap adınızı yazın. Bu hesap adınız, pardon, I D'nizi yazın. I D'niz. İlk olarak I D'niz. I D'nizi unutmamanız gerekiyor. I D'niz sizin en önemli, e, sizi size ulaşabilecekleri şeyi I D'yi yazıyorsunuz. İlk sonra I D, I D yazalım şuraya. I D yazalım. Daha sonra I D'yi yazdıktan sonra arkadaşlar size diyecek ki soru üç diyecek. Ee, soru üç, pardon, soru iki diyecek. Hesap adı diyecek. Hesap adınızı yazacaksınız. Hesap adınızı yazacaksınız arkadaşlar. Daha sonra kaybettiğiniz hesabınız neyse onu yazacaksınız. Sonra soru üç gelecek size. Ee, Brawl Stars destek yerinden size sorular soracaklardır. Burada yaklaşık olarak kupa sayınızı yazın diyecek. Yani neyse, mesela benim şu anda, e, kupa sayım on sekiz bin diyelim. on sekiz bin kupa yazacaksınız arkadaşlar. Daha sonra kulübünüzün adı demiş mesela. Burada da dördüncü soru olarak kulübünüzün adı nedir mesela? Kulübünüzün adını da, e, yazacağınız şey, e, nedir mesela? Bizim kulübü yazalım. Tahsinson T V diyelim mesela. Tahsinson T V kulübü mesela. Kulübünüzün adını yazacaksınız. Daha sonra hesabınızı nasıl kaybettiğiniz diye son bir soru soracak. Burada da arkadaşlar, e, çok dikkatli olun. Çünkü bu soruda, e, siz mesela zaten şeyin paylaşılması yasak. Hesapların paylaşılması yasak kesinlikle. Burada, e, neden kaybettiğinizi yazın. Yani mesela nedir? Bana işte yeşil taş alacaktı, işte almadı, bundan dolayı kaybettim ya da başka türlü bir sebepten dolayı kaybettim diye yazarsanız, e, size geri dönüş sağlayacaktır Brawl Stars ve hesabınızla ilgili size, e, Gmail'inize ya da, e, e-postanıza, e, mesaj olarak gelecektir arkadaşlar. E, umarım etkili olmuştur bu videom. E, şöyle bir tekrardan da Brawl Stars'a doğru girelim. E, eğer videomu yeni gördüyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.